Kadim ağaçların sırlarını fısıldadığı ve güneş ışığının zümrüt yaprakların arasından süzüldüğü yemyeşil ve büyülü bir ormanın kalbindeki küçük ve tatlı kulübede Rapunzel adında genç bir kız yaşamaktaydı. Güneş kadar altın rengindeki uzun saçları ve yıldızlar kadar parlak gözleriyle Rapunzel, sadece ormanın değil, bütün yakın köylerin dikkatini çeken bir güzelliğe sahipti. Ormanın her yerinde serüvenlere olan düşkünlüğü ve sınırsız merakıyla tanınıyordu. Günlerini kuşların melodilerine kulak vererek, kelebeklerin dansına eşlik ederek ve yaban hayatının gizemlerini araştırarak geçirirdi. Rapunzel bir gün evinin yakınındaki ormanı keşfederken daha önce hiç fark etmediği gizli bir patikaya rastladı. Patikayı takip ederek kararlı adımlarla ormanın derinliklerine doğru yol aldı. Bilinmeyene doğru ilerledikçe çeşitli sevimli hayvanlarla karşılaştı. Şakacı hayvanlardan bilge yaşlı baykuşlara kadar her türden sevimli canlılar onun yolculuğunu renklendiriyordu. Rapunzel yoluna devam ederken ormanın gizemlerine meraklı olan Jasper adında yaramaz bir tilkiyle karşılaştı. Jasper hızla onun yanına geldi ve kuyruğunu sevinçle sallayarak Rapunzel'e eşlik etmeye başladı. Rapunzel bu beklenmedik dostlukla daha da cesaretlendi ve birlikte patikadaki yoldan yürümeye devam ettiler. Birlikte konuşarak ve muhabbet ederek dereleri geçtiler, yüksek ağaçlara tırmandılar. Bu ikilinin kahkahaları ormanın gölgesinde yankılanıyordu. Yol boyunca ateş böceklerinin ay ışığında dans ettiği gizli açıklıklara ve yüzeyin altında rengarenk balıkların uçtuğu ışıltılı derelere rastladılar. Rapunzel, bu ışıltılı sularda oynayan balıklarla büyük bir neşeyle arkadaşlık kurdu. Rapunzel ve Jasper, ormanın derinliklerinde dolaşmaya devam ederken antik bir harabeyle karşılaştılar. Harabenin yıkıntıları arasında zamanın izleri adeta hikayeler anlatıyordu. Rapunzel ve Jasper bu gizemli yapıyı gördüklerinde içlerinde bir merak belirdi. Sırlarını açığa çıkarmaya kararlı olan ikili, heyecanla kalpleri çarparak harabe içine doğru ilerlediler.
Kalıntıların içinde gizemli eserler ve unutulmuş hazinelerle dolu gizli bir oda keşfettiler. Rapunzel ve Jasper bu gizemli odada dolaşırken geçmişin sırlarına dokunuyor gibi hissediyorlardı. Ancak pulları loş ışıkta parıldayan, uyuyan bir ejderhayla karşılaştıklarında keşifleri yarıda kaldı. Ejderhayı gördüklerinde kalpleri heyecanla çarparak bir an durakladılar. İlk başta ejderhadan çok korktular fakat ejderha sakin bir şekilde onlara yaklaşarak kendini tanıttı. Pulları mor renkli ve parlak olan bu tatlı ejderha aslında ormanın koruyucusu olarak görev yapıyordu. Rapunzel, ejderhayla göz teması kurduğunda içindeki korku yerini meraka bıraktı. Ejderha ile arkadaş oldular ve birlikte oyunlar oynadılar. İkili, bu beklenmedik dostlukla birlikte kalplerindeki macera arzusunu ve meraklarını daha da artırdılar. Bir süre geçtikten sonra Rapunzel ve Jasper yeni dostları ejderhaya veda ettiler. Ejderha onlara dostça başını sallayarak vedalaştı ve onlara her zaman kapısının açık olduğunu belirtti. Rapunzel ve Jasper yeni keşfettikleri güven ve derin bir dostluk bağıyla birlikte daha da heyecan verici serüvenlere atılmak ve ormandaki evlerine geri dönmek için yola çıktılar. Yolda paylaştıkları deneyimler ve yaşadıkları heyecan verici serüvenler hakkında konuştular. Sonunda ormanın kalbindeki Rapunzel'in küçük ve tatlı kulübesine varmışlardı ve sonraki günlerde yeni maceraların serüveniyle dolu heyecan verici olaylar Rapunzel ve Jasper'i bekliyordu.